Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz Dönemi Ara Sınavı için sınav giriş belgeleri erişime açıldı. Bugünden itibaren sınav giriş belgelerinize erişebilirsiniz. Şöyle resmi sitedeki duyurunun detayına da kısaca bakalım. Sınavınız 22-23 Kasım'da yapılacak. Yani önümüzdeki hafta sonu yapılacak. Cumartesi, pazar günü yapılacak. Bazılarınızda bazı oturumlarda dersiniz olmayabilir. Mesela 3. oturumda dersiniz yoksa sadece cumartesi günü sınava girersiniz. Sadece 1. ve 2. oturumda dersiniz varsa sadece cumartesi günü sınava girersiniz. Bazılarınızda da 1. oturumda ders yoktur. Cumartesi sabah girmezsiniz, öğleden sonra girersiniz ve de pazar günü girersiniz. Bunlara sınav giriş belgenizden bakabilirsiniz. Az sonra zaten detaylı inceleyeceğiz. Sınav giriş belgenize OBS'den, ÖYS'den erişebiliyorsunuz. Bazı arkadaşlar uygulamada göremediklerini söylüyorlar. Mobil uygulamada görünmüyorsa arkadaşlar internet sitesinden girin. Atatürk Üniversitesi'nin internet sitesinden girerek bakın. Uygulamada bazı şeyler görünmüyor olabilir veya geç güncelleme alıyor olabilir. İnternet sitesinden işlemlerinizi yapın. Sınav giriş belgeniz görünmüyorsa da yine internet sitesinden OBS veya ÖYS'ye giriş yaparak sınav giriş belgenize erişebilirsiniz. OBS'de duyurular kısmında sınav giriş belgeniz, ÖYS'de de zaten sol taraftaki menülerde görürsünüz. Sınav giriş belgenize öğrenci bilgi sisteminden veya öğrenme yönetim sisteminden erişebiliyorsunuz. Şöyle sınav giriş belgenize detaylı bakalım. İlk kez sınava girecek olan arkadaşlar var çünkü. Sınav giriş belgenizi öğrenme yönetim sisteminden görebilirsiniz. Şurada sınav giriş belgeniz. Şöyle üzerine tıklayıp bakabilirsiniz. Sınava giderken sınav giriş belgenizi mutlaka yanınızda götürmeniz zorunlu. Bunun çıktısını alıyorsunuz. Herhangi bir yazıcı olan yerden, kırtasiyelerden mesela çıktısını alabilirsiniz. Sınav giriş belgeniz bu şekilde arkadaşlar. Üst tarafta kişisel bilgileriniz olur. Bunun çıktısını alıyorsunuz. Alt tarafta yazdır var. Yazıcıdan çıktısını alıyorsunuz. Sınava gireceğiniz tarihler, dersler burada verilmiş bakın. Mesela 22 Kasım 2025 Cumartesi sabah saat 9.30'da bu öğrenci şu derslerden sınava girecek. Birinci oturumda şu derslerden 4 tane dersi var. Bunlardan sınava girecek. Sınava gireceği adres şurası, okul şurası. Sınava gireceğiniz salon adı, salon numarası, sıra numarası. Buna göre sınava giriyorsunuz. YKS sınavına girer gibi arkadaşlar. Zaten daha önce hepiniz YKS sınavına girdiniz. İlk kez açık öğretimde sınava girecek olsanız dahi YKS sınavına girdiğiniz gibi giriyorsunuz. Bu kısımları zaten biliyorsunuz. Sınava gireceğiniz derslerde şurada 4 tane dersten mesela bu öğrenci birinci oturumda sınava girecek. İkinci oturumda 2, 4, 5 tane dersi var.
Pazar günü 3. oturumda da bir tane dersi var. Pazar günkü oturum bakın 3. oturum 15'te başlıyor. Sabah değil, öğleden sonra 15'te başlıyor. Pazar günü saat 15'te yani 3'te sınava gireceksiniz. Öğleden sonra saat 3'te sınava gireceksiniz. 3. oturumda dersiniz varsa. Sadece 1. ve 2. oturumda dersiniz varsa sadece cumartesi giriyorsunuz. 3. oturumda dersiniz yoksa bu şekilde giriyorsunuz. Sizde bu kadar ders olmayabilir. Bu öğrencinin mesela alttan kalan dersleri varmış muhtemelen. Normalde bu kadar ders olmaz. 2, 4, 5, 10 tane ders almış. Sizde bu kadar olmaz. Normal dönemlik derslerinizi aldıysanız 6-7 tane dersiniz olur. Ders muafiyetiniz de varsa 5 tane dersiniz olur. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken sınava gireceğiniz okullar her oturumda aynı olmayabilir. Bakın mesela bu oturumda yani 3. oturumdaki okulu farklı bakın. Lokman Hekim Anadolu Lisesi'nde pazar günü 3. oturuma girecek. 1. ve 2. oturuma aynı okulda girecek. Sadece 3. oturuma farklı okulda girecek. Bunlara dikkat edin. Tüm oturumlar aynı okulda diye aynı okula giderseniz ve de burada olduğu gibi bazı oturumlar farklı okuldaysa sıkıntı yaşarsınız. Mesela 3. oturumda aynı okulda diye bu öğrenci 3. oturuma da aynı okula giderse, 1. ve 2. oturuma girdiği okula giderse sıkıntı olur. Buna mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Bakın 3. oturumu farklı okulda olacak. Buna göre sınava gireceksiniz. Sizde de farklı olabilir. 1. ve 2. oturumda farklı olabilir. Birinci farklı okulda, ikinci oturum farklı okulda olabilir. Hatta üçüncü oturum da farklı okulda olabilir. Tüm oturumlar farklı farklı okullarda olabilir. Bunlara dikkat etmeniz önemli. Sınav süresi şurada verilmiş. Her oturumun derse göre süresi farklı. Her ders için 30 dakika süreniz var. Mesela burada kaç dersi var? 5 dersi var. 130-150 dakika süresi var bu oturum için. Birinci oturum için 120 dakika süresi var. Üçüncü oturumda tek dersi olduğu için 30 dakika süresi var. Sürenin sonuna kadar sınavda kalmak zorunda değilsiniz. Sınavda yasaklı olan maddeler şurada verilmiş. Bunlara da dikkat edin. Sınavdan bir saat önce sınav binasında olmanız, hazır bulunmanız önerilir. Bir saat önce sınav binasında olmanıza gerek yok. Zaten sınav binasında yarım saat kala alıyorlar. İçeri yarım saat kala alıyorlar. Yarım saat kala veya en geç 15-20 dakika kala sınav binasında olmanız yeterli olur. Sınavın ilk 15 dakikasından sonra hiçbir aday sınava alınmaz. Sınavınız başladıktan sonra, yani sınavınız diyelim ki 9.30'da başlıyor. 9.45'e kadar sınava gelirseniz içeri alınırsınız. 9.45'ten sonra sınav binasına gelirseniz içeri alınmazsınız. İlk 15 dakika geçtikten sonra içeri alınmazsınız.
4 yanlış bir doğru cevabınızı götürür. Burada onun bilgisi verilmiş. Sınav soru ve cevaplarını sınav binasından çıkarmanız yasaktır. Sınav giriş belgenizin arkasına mesela yazıp çıkaranlar var. Bunlar da yasak arkadaşlar, bilginiz olsun. Sınav başladıktan sonra sınav salonundan çıkarsanız tekrar sınava alınmayacaksınız diye bilgisi var. Bunlara dikkat edersiniz. Sınava giderken yanınızda fotoğraflı kimliğiniz olacak. Sivil kimliğiniz olacak. Sınav giriş belgeniz olacak. Bunun çıktısını alacaksınız bu sayfanın. Siyah yazan kurşun kalem ve silgi olacak. Uçlu kalem de olur. Bunu da çok soruyorsunuz. Öğrenci kimliği gerekli değil. Öğrenci kimliği olmasına gerek yok. Sınav giriş belgeniz bu şekilde arkadaşlar. Sınav giriş belgenizin çıktısını da sınava kadar istediğiniz zaman öğrenci sayfanızdan alabilirsiniz. Sınava giderken yanınızda götürmeniz zorunlu. Sınavınızda şimdiden başarılar dileriz. Son bir haftanız var. 5 gününüz var bugünle birlikte. Son günleri iyi değerlendirin. Derslerinize sıkı çalışın. Son günlerde ne kadar çalışırsanız bilgileriniz o kadar taze kalır. Tekrardan sınavlarınızda başarılar dileriz. Videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımıza takipte kalın. Sınavdan önce yine tekrar video çekeriz. Sınavla ilgili detaylardan bahsederiz. Zaten şurada sınavların nasıl yapıldığından bahsettik. Bu videomuzu da izleyebilirsiniz. İlk kez sınava girecekseniz açık öğretimde buradaki videomuzu izleyebilirsiniz. Sınavlar nasıl yapılır, ders nasıl geçilir? Burada hepsinden bahsettik. Sınavınızdan önce tekrardan Atatürk Üniversitesi için de detaylı video çekeriz. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.